Ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Nereye böyle?
İşim var anne, işim.
Ne işi?
İnce iş baba. Bu sefer Damla'ya açılmanın yolunu buldum galiba. Hadi görüşürüz.
Gördün?
Ana.
Ya sen sevgini göster ki insanlar da sevgilerini gösterebilsinler. Yani kelebek etkisi bu işte Haluk. Belki de senin sayende bütün insanlar birbirine sevgisini gösterecek.
Oğlum var ya beni siz böyle yaptınız ha. Hiçbir şey anlamıyorum, hiçbir şey.
Oğlum çok kolay ya. Sen yarışmaya katılmak için kısa film çekiyormuş gibi yapacaksın.
E sonra ne olacak?
E'si ben kıza aşık olan adamı oynayacağım. E Damla da doğal olarak kız oynayacak.
Ha, ha, ha. Yani film çekiyormuş numarasıyla kıza böyle söylemek istediklerini söyleyeceksin öyle mi?
Heh, evet.
Ah be.
Vallahi kanka bu taktik bence ince ince çalışır.
Tek bir sorun var. Bu rol için Damla'yı ikna etmemiz gerekiyor.
O kolay be abicim. İnsanlar kamera önünde olmak için can atıyor, can. <laughs>
İnşallah. Oğlum kıza deneysel bir film çekiyoruz diyeceğiz. Senaryosuz. Ben ne söylersem o da doğaçlama cevap verecek.
Ha, e, peki öpüşme sahnesi de olacak mı?
Allah'ım ya Rabbim ya. İstersen film bir de artı on sekiz yapalım abicim.
Ya abi sakin ol. Sen buna bakma. Ne anlar film dünyasından?
Neyse neyse. Bakın filmi anlatıyorum. Kızla oğlan oturmaktadır. Oğlan kızın ellerini tutar ve duygularını anlatmaya başlar. Seni çok seviyorum. Sensiz bir hayat düşünemiyorum. Sana bu zamana kadar açılamamamın sebebi beni yanlış anlamanı istemememdi.
Şşt, ne yapıyorsunuz lan burada?
Ne olur bana hayır deme. Ne olur. Benim seni düşünmediğim bir an yok. Sensiz yaşayamam ben. Senin için gökteki yıldızları yeryüzüne indir.
Şşt, oğlum manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz lan burada?
Prova yapıyoruz enişte.
Ne provası?
Ya kısa film çekeceğiz de kız bulamadık. Şimdilik Basri ile idare ediyoruz.
Ya bunların arasında en deneyimli benim de ondan yani.
Oğlum bence siz var ya toptan kafayı yemişsiniz abi. Vardır psikolojide böyle bir hastalık. Abi siz şunları için, tamam mı? Ne yaparsanız yapın.
Kızın ellerini tuttum mu konuşurum zaten, gerisi gelir. Başlayayım da. Tamam tamam.
Vay gençler, ne haber?
<laughs> İyidir Mustafa Ali abi. Biz de bir film çekeceğiz de onun senaryosu hakkında tartışıyorduk.
Film ha?
Hı. Sakın filmlere de karşıyım deme Mustafa Ali abi.
Yok canım, daha neler. Ya söyleyecek bir sözü olanın ister film, ister müzik, ister resimle derdini anlatmasına niye karşı olayım? Bir insanın gelebileceği en yüksek noktadır sanat.
Ama önüne gelen herkesin sanatçıyım dediği bir ülkede bu söylediklerimin bir anlamı yok tabii.
Nasıl yani abi?
Yani televizyona çıkmak sanatçı olmak için yeterli sanılıyor. Mesela ben bile televizyona çıksam şak diye sanatçı derler. Oysa mesela bir Leonardo da Vinci'nin televizyona çıktığını hiç sanmıyorum. Ya da mesela sence Beethoven hiç müzik kanallarında top ten'e girmiş midir? Girmemiştir. Sanatı sanat yapan şöhret değil, zamandır.
Büyük söz söyledim be Mustafa Ali abi.
Ya büyük laf yoktur havuç, büyük kulak vardır. Yani anlayanı yoksa söylenilen sözün de söyleyenin de hiçbir önemi yoktur. Ne demişler? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana surround ses sistemi bile az. Ne haber? Anladığım kadarıyla aşk filmi çekeceksiniz.
Evet Mustafa Ali abi, senaryosu hakkında düşünüyoruz tabii.
Ya ben senaryoya gerek yok diyorum. Ya bir tane kağıt parçasına bağlı kalamam ben abi. Sinan Çetin ekolündenim ben. Gir sete, çek filmi.
Oo, olmaz ekolcü olmaz. Senaryo olmadan olmaz. Sen hiç pusulasını almadan denize açılan kaptan gördün mü? Veya haritası olmayan kervan?
Görmedim abi.
Görmezsin tabii, çünkü her film bir keşiftir, bir maceradır, engin denizlere açılmaktır. Senaryo olmazsa kaybolursun, yolunu kaybeder, rezil perişan olursun.
Ya merak etme Mustafa Ali abi, ben hallederim.
Anladığım kadarıyla bu film sizin için bir amaç değil, araç.
Aynen öyle Mustafa Ali abi.
E, asıl amaç ne peki?
Aşk.
E, o zaman siz kurnazlık yapıyorsunuz. Yani sinema sanatını aşk amaçlı kullanıyorsunuz.
Ama e, ulvi bir amaç için kullanıyoruz Mustafa Ali abi.
Ya olmaz havuççum, olmaz. Aşkta kurnazlık olmaz. Mesela Ferhat kurnazlık yapıp dağları delmek yerine dozerle tünel açsaydı veya Mecnun yanarken aşkından o kızgın çöllerde klimalı dört çarpı dört ciplerle dolaşsaydı o aşklar hiç efsane olur muydu? Dikkat ederseniz zaten teknolojik gelişmelerden sonra dünyada efsane aşk diye bir şey kalmadı. Yani gelişen dünyada aşklar da bozuldu. Yani gerçek, organik aşklar yerine sanal aşklar doldurdu hayatımızı. Son bir şey, Kerem ile Aslı Face'te konuşabilseydi, Kerem ile Aslı'nın büyük aşkından söz edebilir miydi?
Ya benim kafam karıştı ya. Ben de hiçbir şey anlamadım ki.
Ben de anlamadım vallahi.
Ha, bizimki biraz karışık bir film olacak galiba.
Ya kızma Mustafa Ali abi. Yani son bir kurnazlık yapıp jübile yapacağım.
Beyler Damla geldi.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber Damla?
İyidir senden.
İyi Damla da e, yardımına ihtiyacımız var.
Ne oldu hayırdır?
Kalk oğlum kalk.
Şöyle gel Damla konuşalım.
Tamam.
Şimdi Damla, e, biz bir kısa film çekiyoruz da onun için oyuncu arıyoruz.
Oyuncu mu bulayım?
Yok yok oyuncu bulma. Ee, sen oynar mısın?
Ben mi? Ben oyunculuktan anlamam ki.
Ya ikimiz oynayacağız. Yönetmen Basri.
Bilmem ki.
İkna edebildim mi acaba?
Ya benim konuşmam lazımdı ya. Oyuncuyu ancak yönetmen ikna eder.
Ben insanların ikna edilmesine de karşıyım. İkna edilmek bir şeyi istemeden yapmak demektir.
Madem o kadar ısrar ediyorsun, peki.
Oh be.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.